Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bu videoda sizlere LiteCode hakkında e, genel bir daha detaylı bir tanıtım yapacağız. Arkadaşlar e, ilk önce videoya başlayalım. İlk önce arkadaşlar açıklamada verdiğim e, GitHub sitesine giriyoruz ve buradan e, kurulum yapabilmek için A P I klasörüne girip bu iki dosyayı indiriyoruz. Bu iki dosyayı indirdikten sonra bir klasörün içerisine atıyoruz ve klasördeyken klavyemle shift tuşuna basılı tutup sağ tıka basıyorum. Burada PowerShell penceresini burada açın. <clears throat> Ardından e, sistemde Python yüklü olması gerekiyor. LiteCode'un çalışabilmesi için Python gerekli. Eğer Python yüklüyse buraya hemen Python LiteCode nokta P Y dosyasına yazıyoruz. Enter dediğimiz zaman başlayacaktır sistem. Ee, başladıktan sonra programlamaya geçebiliriz. Programlamaya geçmek için e, yeni bir dosya oluşturuyoruz. Metin belgesi oluşturuyoruz. Dosyanın istediğiniz, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Uzantısını L C yapıyoruz. Ardından bu oluşturduğumuz dosyayı e, düzenliyoruz. Artık neyle düzenlemek istiyorsanız düzenleyebilirsiniz. Ben e, şimdilik Atom'la düzenleyebiliriz. Gördüğünüz gibi ekranımız geldi. <clears throat> Buraya istediğimiz şekilde kodlarımızı yazabiliriz. İlk önce e, neler göstereceğimize bakalım. Sizlere e, tüm komutların nasıl çalıştığını göstereceğim. Penceremiz burada. E, bunu kapatacağım. Buraya pencereyi aldım. İlk önce e, ekrana yazı yazdırmayı gösterelim. Ekrana yazı yazdırmak için print komutunu kullanabiliriz. Buradaki LiteCode, LiteCode cell'imizde ise run deyip dosyanın ismini girerek kodu çalıştırabiliriz. Dosyanın kod çalıştı ve merhaba dünya yazdı. Ardından değişkenleri görelim. Değişkenleri yazabilmek için set komutunu kullanırız. Set komutunu set yazdıktan sonra değişkenin ismini yazarız. Ardından eşittir deyip sayı veya isim, herhangi bir kelime, cümle, istediğimiz her şeyi girebiliriz. Ardından değişkenin değerini görebilmek için ekrana yazdıralım. Dolar işareti koyup de-, değişkenin ismini yazıyorum. Dosyayı tekrar çalıştırdığım zaman merhaba dünya diye tekrardan yazdırıyor. <clears throat> Değişkenleri birden fazla kullanabiliriz.
Mesela buraya ünlem yazdım. Bu ünlemi de yazacaktır. Ya da farklı şekilde de yazabilir. Şimdi geçelim koşul ifadelerine ve aritmatiksel işlemlere bakalım. Koşul ifadeleri yap yapmak basittir. Ee, if yazıyoruz <clears throat> ve koşulumuzu yazıyoruz. İlk önce değişken atayalım. A değişkeni on olsun. B değişkeni on olsun. Ve biz koşul ifadesiyle bu değişkenlerin birbirine eşit olup olmadığını kontrol edelim. Dolar işaretiyle değişkenlerimi yazabiliyorum tekrardan. Eşit eşit koydum. Bu operatör olarak eşit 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 olduğunu kontrol edeceğiz. Koşulumu yazdıktan sonra alt satıra geçtiğim zaman klavyemde tab tuşuna bir kere basıyorum ve koşul gerçekleşirse hangi komutların çalışmasını istiyorsak e, başında boşluk olacak şekilde böyle yazabilirim. <clears throat> Kodumuzu çalıştıralım ve A ve B değişkeni eşit olduğu için ekrana A ve B değişkeni eşittir olarak çıktıyı verdi. Aynı zamanda e, LiteCode'un shell'in buradaki komut penceresinde de komutlar mevcuttur. Clear komutuyla terminali temizleyebilir. Run komutuyla dosya çalıştırabilir. Aritmatiksel işlemler, yani matematiksel işlemler yap yaptıralım. Tekrardan A değişkeni on, B değişkeni on yazdık. Şimdi math komutuyla matematiksel işlemler yapabiliriz. Örnek verelim. A çarpı B yapıyorum. Yani on ile onu çarpacak, yani A ve B'yi çarpacak. Peki e, değeri nasıl ekrana yazdıracak diyorsanız print komutuyla yazdıralım. Math e, değişkeni matematik komutunun sonucunu bize verir. Dosyamı kaydettim ve tekrardan çalıştırıyorum. A çarpı B yüz oldu. Cevap doğru. Evet, şimdi e, döngüleri gösterelim ve konsolu dondurmayı sizlere gösterelim. İlk önce i değişkenimi sıfır yapıyorum. Ardından ekrana print merhaba dünya yazdırıyorum. Buradaki kodumuzda ekrana yüz kere merhaba dünya yazdır, yazdıralım. Bunun için döngülerle yap, yapabiliriz. Math komutuyla i değişkenini bir arttırıyorum.
<clears throat> Ardından if diyorum. Koşul yapacağız. İ değişkeninin yüze eşit olup olmadığını kontrol edelim. Hatta şöyle yapalım. Yüze eşit değilse dosyayı tekrardan çalıştırsın. Döngüleri yapabilmek için dosyayı tekrar tekrar çalıştırmamız gerekir. Ben burada bunu yaptım. Şimdi deneyelim. <clears throat> Burada i değişkenini güncellemeyi unutmayalım. İ değişkenine matematik komutunun sonucunu verdim. <clears throat> Evet arkadaşlar, kodumuzda ufak bir hata var. İ değişkenini her seferde, her döngüde tekrardan sıfırlamamıza gerek yok. Eğer sıfırlarsak e, döngü sonsuz devam edecektir. LiteCode'da i değişkenini kullanabilirsiniz. Ama e, bu i değişkeni yerine farklı bir değişken kullanırsanız bu şekilde döngüyü e, yapmanız zorlaşacaktır. Çünkü i değişkeni önceden belirlenmiş bir değişkendir LiteCode'da. Gö- göstermemiz gerekirse ekrana i değişkenini yazdırmayı deneyelim. sıfır diyor. Peki rastgele bir şey yazdırsam hata vermesi gerekecektir. Ya da değer bulunamadı dedi. Yani bu yüzden arkadaşlar <clears throat> döngü yaparken i değişkenini kullanırsanız çok işinize yarayacaktır. Gördüğünüz gibi i değişkeni önceden tanımlı değişkendir. Şimdi ise daha önceki yaptığımız kodu deneyelim. Ve ekrana yüz kere merhaba dünya yazdıktan sonra durdu. Bir de şimdi ise i değişkenini ekrana da yazdıralım. Bu sayede ne olup bittiğini görebiliriz. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı doksan dokuza kadar, yani toplam yüz kere merhaba dünya yazdı ekrana. Peki ya biz bu döngüyü saniyede bir kere çalıştırmak istersek, yani bir saniye gecikmeli olsun. Bunu yapabilmek için kodumuzun istersek üst kısmına yapabiliriz. Wait komutunu kullanabiliriz. Buranın içerisine saniye gireceğiz. İstersek bir saniye ya da on saniye bekletebiliriz. Biz bir saniye bekleteceğiz. Bakalım, kodumuzu çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi bir saniye bekleyerek kodumuz çalışıyor. LiteCode'da şöyle bir sorunla karşılaşabiliriz. Gördüğünüz gibi kodumuz normal bir şekilde çalıştı. Tekrar çalıştırmaya çalıştırmayı denediğimiz zaman böyle bir hata alıyoruz. Çünkü arkadaşlar i değişkenini sıfırlamıyoruz. Yani LiteCode'da program kapandığı zaman değişkenler sıfırlanmıyor. Peki ya biz bunu nasıl düzeltebiliriz? Programımızda düzeltebiliriz. Örnek verelim. İ değişkenini kullanıyorsanız basit bir şekilde buraya e, kod yazabiliriz. Koşul yazacağım. Eğer ki i değişkeni yüz yüze eşitse i değişkenini sıfıra eşitleyelim. Böyle bir şey yapabiliriz. Kodumuzu gördüğünüz gibi birden fazla kez çalıştırabiliyoruz artık sorun çıkmadan. LiteCode'da fonksiyonların nasıl çalıştığını sorabilirsiniz. LiteCode'da normalde fonks- fonksiyonlar için bir özel komut yok. Biz bunu yapabilmek için yeni dosyalar oluştururuz. Örnek verelim. Fonksiyon nokta L C. Bu fonksiyon dosyasını editörüme atıyorum. Ardından ben buradaki bütün programı bir fonksiyon olarak istediğim yerde çağırmak istiyorum. <clears throat> Kodumu kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi ise i değişkeni yerine sayaç değişkeni yapacağım. Değişkenin adını değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi bütün i değişkeni yazdığım yerlere sayaç yazıyorum. Buradaki run komutunu da değiştirmeyi unutmuyorum. Fonksiyon nokta L C olarak ayarladım. Ardından dosyayı run yapalım. Fonksiyon nokta L C'yi istediğimiz <clears throat> çağırabiliriz. Deneyelim ve hata verdi. Peki ya neden? Çünkü sayaç değişkeni önceden belirlenmedi. Biz burada eğer ki sayaç değişkenini burada belirlemek istersek her döngüde sayaç değişkeni sıfırlanır ve biz bunu istemiyoruz. Bunu çözebilmek için fonksiyonu çağırmadan önce sayaç değişkenini sıfırlayabiliriz. Bu sayede sorun olmayacaktır. Şimdi ise LiteCode'da split komutunu deneyelim. İlk önce bir tane değişken atıyorum.
Metin diye bir değişken yaptım. Buraya metnimi yazıyorum. Merhaba dünya, bu bir testtir. Ardından ben bunu kelimelere bölmek istiyorum. Bunu yapabilmek için split komutunu kullanabiliriz. Split komutunu kullandıktan sonra değişkenimizi yazıyoruz. Ardından ekrana ardından ekrana dünya kelimesini yazdıralım. Yani ikinci kelimeyi ekrana yazdıralım. Bunu yapabilmek için değişkenimin adını bunu yapabilmek için metin diyorum ve iki yazıyorum sonuna. Şimdi metin iki oldu. Yani ikinci kelime oldu. İkinci kelime ekrana yazması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi ikinci kelime ekrana yazdı. Peki biz buradaki e, testtir kelimesini ekrana yazdırabilmek için bir, iki, üç, dört, beşinci kelimeyi yani metin beş dememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Split komutunu böyle kullanabilirsiniz. Ayrıca LiteCode'da terminali temizlemek için kod satırımıza clear yazmamız yeterlidir. Deneyelim. iki saniye bekledikten sonra gördüğünüz gibi terminali temizledi. LiteCode'da random sayılar üretmemizin yöntemi vardır. Bunun için random komutunu kullanabiliriz. Kaç ve kaçla kaçın arasında sayılar üreteceğini yazmamız gerekiyor. sıfır ile on arasında rastgele bir sayı üretecek. sıfır ve on dahil. Ardından random olan rakam ekrana yazdırabilmek için random değişkenini ekrana yazdırıyorum. Böyle random sayılar üretecektir. Gördüğünüz gibi. Input komutunu kullanıcıdan veri girişi için kullanabiliriz. Örnek verelim. Örnek verelim. A iki nokta üst üste yapalım. Ardından set A eşittir input yapalım. Yani ekrana klavyeden girilen klavyeden girilen yazıyı veya sayıyı A değişkenine kaydediyoruz. Bunu yaparken gene input komutumuzun <clears throat> input komutumuzun sonucunu input değişkenine kaydedecektir. Ardından input B diyorum. İki nokta üst üste koydum. Ee, bunu koymamın sebebi şu solda gözükmesi için ya da R sayısını girin yapalım. Böyle daha e, uygun olacaktır.
B sayısını girin şeklinde yapabiliriz. Ardından set b eşittir. Tekrardan klavyeden girilen sayı ya da metni kaydediyoruz. Şimdi ise şimdi ise bu iki sayıyı toplayalım. Matematik mat komutunu kullanıyorum. A artı B yapıyorum. Ardından ekrana print yazdım. A artı B yazdım. Eşittir mat dedim. Buradaki komut, buradaki programımızda klavyeden girilen iki sayıyı topluyoruz. İstersek biz burayı kafa karıştırmasın diye silelim. Sonuç diye yazdıralım. Programımızı çalıştıralım. A sayısını girin dedi. on girdim. B sayısını girin dedi ve on girdim. İki sayı topladı ve sonucu ekrana yazdı. Input komutunu böyle kullanabiliriz. Şimdi ise speak ve listen komutlarını kullanalım. Öncelikle speak komutu yazdığınız, verdiğiniz metni sesli olarak okuyacaktır. Bunu Google'un Text to Speech paketiyle yapabildik. Hazır bir ses motoru kullandık. Ses motoru, ses motoru yapmak kolay bir şey olmadığı için biz hazır kullandık. Örnek verelim, başlayalım. Speak dedim. Merhaba dünya dedim. Buraya yazdığım merhaba dünyayı sesli olarak okuyacaktır.
Merhaba Dünya.
Gördüğünüz gibi okudu. Speak komutu bu şekilde çalışmaktadır. Değişken içerisine değişkenleri yazdırabiliriz. Şimdi ise listen komutunu bakalım. Mikrofondan gelen metni ses mikrofondan gelen metni yazıya çevirmektedir. Örnek verelim. Listen komutunu yazdım. Mikrofonu dinleyecektir. Ardından ekrana listen komutunun sonucunu yazdırsın. Ve programı başlatalım. Merhaba dünya. Mikrofondan gelen, e, mikrofondan söylediğiniz şeyleri metne çeviriyor. Gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde çalıştı. Bu şekilde istediğinizi yap. Bu şekilde LiteCode, LiteCode'da bu şekilde LiteCode'da bunları deneyebilirsiniz.
LiteCode'da tarihleri hesaplayabilirsiniz. Örnek verelim. Ekrana kaçıncı yılda olduğumuzu gösterelim. Bunu yapabilmek için değişkenimiz vardır. Time değişkenini kullanacağız. Yılı söyleyebilmesi için bize alttan tire yapıp year yazıyorum. Kaçıncı, e, hangi yılda olduğumuzu bize yazacaktır. Programı çalıştırdım ve iki bin yirmi dört yazdım. Şimdi ise e, saati ve saniyeyi gösterelim. Örnek verelim. Saat bu şekilde ekrana e, saat yazacaktır. Biz bunun sonrasında dakikayı da yazdırmak istiyoruz. Time dedim. Min yazdım, yani minute anlamına geliyor. Programı çalıştırdığım zaman on altı elli dört olarak bana sonucu verdi. Sonuç doğru. Bu şekilde e, kullanabilirsiniz. Eğer saniyeyi yazdırmak istiyorsanız time yazıp alttan tire second olarak seç yazıyoruz. Bu sağ, bu şekilde saniyeyi de yazdırabiliriz. LiteCode genel olarak böyleydi. Videoyu beğenirseniz beğenebilirsiniz. Yorum yaparsanız sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın. İyi günler.